Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, Nabi ile beraber ve aynı anda okul alışverişi videosu çekiyoruz. Uhu. Merhaba arkadaşlar. Evet, ben bu videoyu çekiyorum. E, çünkü siz bilmiyorsunuz tabii ki. Onun da videoları gelecek. Ben üniversiteye gidiyorum ve bunun için de bir alışveriş yapmam gerekiyor tabii ki de. Evet, yani bir zahmet. Zaten ee, işte neredesiniz diyeceksiniz. Burası bir mağaza. Mağazanın e, da kendine özgü bir kafesi var ve bu kafe yani mağazanın kafesi, yani kırtasiye mağazasının kafesi. O yüzden bence güzel. Çıkışta da belki bir şeyler yeriz burada. Ay, yiyebiliriz bence de. E tamam, o zaman içeri girelim. Tamam. Evet, ay çok heyecanlıyım ben de. Hadi girelim. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Alışveriş mi gelmiştiniz? E, evet. Aynen. Şuradan sepet alabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederiz. Sen de alacak mısın kanka? E tabii kanka, ben de alışverişe geldim sonuçta. Tamam. Evet, bakalım. Bu arada e, yani Ağustos'un sonunda olmamıza ama hatta Ağustos'un sonu bile değil. Yani evet, tam sonuymuş aslında. Neyse, ben bunu yüklediğimde muhtemelen Eylül falan olur. E, olmasına rağmen hala çok bir şey yok gibi gözüküyor. Evet evet. E, mağaza hakkında bir şey mi dediniz? Çünkü eğer e, stoklar hakkında diyorsunuz, evet maalesef bu yani neyse bu sene stoklar gelmedi yani. Ha, evet, ondan hakkında konuşuyorduk. Hı, tamam. Neyse, devam edelim. Ee, evet, bakalım burada neler var. Şimdi bakın. Bu arada elimde neden kamera olmadığını soracaksınız. E, zor olur falan diye. Şu anda e, kamera arkasında benim e, nasıl diyeyim, nasıl deniyordu? E, işte çalışanlar çekiyor. Yani o şekilde. Neyse. E, mağazada nasıl olduğunu sorgulamayın. Oldu işte, izin verdiler. Neyse, tam devam edelim. Şimdi burada kitaplar vesaire, defterler, kalemler falan var. Bakalım. Şimdi öncelikle şu pastel boyalara ne gerek var? Evet, gerek yok zaten. Şurada kitaplar da pek ilgimi çekmedi. Evet, benim de. E, ha, benim şöyle bir kitaba ihtiyacım var. E, bu arada ezberimde neredeyse liste, ondan gerek yok şeye. Aynen, e, ben aa, <gasps> kanka bu bizim okuduğumuz serinin ikincisi. <gasps> Cidden mi? Allah, ben de okurum sonra. Tamam, aldım.
Bakın burada çok tatlı defterler var.
Aa, bunu çok beğendim ama başka var mı bakacağım. Ee, ben şu köpek çok, köpekliği çok sevdim çünkü biliyorsun köpeklere aşığım ben. Evet, farkındayım. Evet, aldım, ben de bunu aldım. So, bu ne?
Bu da My Melody en sevdiğim karakter. Bunu da alsam bir şey olmaz bence. Sepet aa, girmedi. Neyse ben sonra alırım. Sonra burada böyle kağıt şeyleri var toplu olarak. Muhtemelen o da üniversite içindir. Alabilirim ama bizim evde yeterince var. Evet ben de öyle. Sonra burada böyle highlighterlar ve kalemler var. Ben şunu alacağım ve bunu alacağım sanırım. Ben defterin uyumlu olduğu için bunu alacağım. Tamam. Aa, böyle bir şey var. Hmm, anahtarlık. Hatta bakın ben bu çantamı asacağım. Sanırım şu an bel, e, sırtımda olan. Sırtım mı? Omzumda olan, evet. E, o da puşinli, yani takarım öyle. Yani hangi, hangi çantam olduğu önemli değil. Her türlü al- <gasps> Bunu ya kanka onu ben alacaktım.
Tatlılığı peki.
Belki vardır bir tane daha da. Bu <laughs> üniversite için fazla şey olabilir ama ben bunu alacağım. Valla ben bunu alacağım. Yani bunu daha çok beğendim sanki. Tamam. Ee, tamamdır. Kalem kutuları da hallettiğimize göre. Evet ya, benim şu an en çok kalem kutuya ihtiyacım vardı. Ne kadar kalem kutum olsa da aynı şekilde benim de. Daha sonra burada suluklar var. Ama benim güzel suluğum var zaten. Buradakiler çok güzel değilmiş. Ben de bir bakacağım. Bence şu güzel. Bu şey motivasyon suluğu. Evet evet ama yani ben almayacağım sanırım. Ben alacağım valla. Hiç sormuyorum, alıyorum. Şu gözlük numaralı mı? Aslında güzelmiş ama numaralı galiba. Bence numaralı değil ama beğenmedim. Evet hiç de anlaşılmıyor. Az numaralı. <gasps> Bak ay bu değil. Bu kulaklığı ben uzun zaman istiyordum ve burada bulmuş olmam biraz ilginç. Ama ben sanırım alacağım ama sonradan alacağım. Biri almaz mı? Yok kanka, erken saatte geldik ki bu sırf böyle olması kalabalık falan diye de. Ay doğru. Evet bu arada söylemeyi unuttum. Biz buraya bayağı erken bir saatte geldik. Yani saat kaç şu an? yedi falan mı? Ha evet o civarlar galiba. Ya yedi, yedide biz yola çıktık. O zaman yedi buçuk falandı yani, bilmiyorum. Bayağı erken geldik. Açık olmasına şaşırdım bu arada. Neyse devam edelim. Burada bir kıyafet var. Ne alakalı? Çok güzelmiş. Bu arada tam senlik. Evet tam benlik. Şaka mıdır? Alsam mı? Uyar mı acaba bana? Hiçbir fikrim yok. Boşver, kıyafetçiden alırım. Zaten yeterince kıyafetimiz var. Yani aa burada saatler var. Bir şey söyleyeyim mi? Çok tatlı. Ben bunu alacağım sanırım. Gerçek saati gösteriyorum. Evet. Ben de şunu alacağım. Yani bu en güzel senin aldığın dışında. Ay istersen vereyim. Ha yok, hiç gerek yok. Tamam, şaka yapıyorum ben. E, sonra burada ooo kanka bu ne?
Kanka <laughs> lambalar ne? Limon, bal kabağı, ay biber, bütün meyveleri getirmişler. Bir şey <laughs> söyleyeceğim. Çok komikler ama güzellerdi bu arada. Mesela ben bunu çok beğendim. Ben bunu alacağım sana. Tamam kanka. Burası biraz karışık olmuş. Yani tam da kırtasiye diyemiyorum. Girmiyor mu içine? Ay girmiyor. Girmiyor. Girmiyor ya. Öf, neyse tamam almayacağım, vazgeçtim. Evet sonra burada işte lambalar, böyle bir tane neydi o? Dünya var. Evet. Burada da alacağımız bir şey var mı? Yok bence. E, tamam ilerleyelim. Sonra oh, burada çok güzel çantalar var. Ay evet. Sanırım ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Bunun güzelliği şaka mıdır? Şaka mıdır? Tam benim yani. Evet. Ben de bunu... Aa bende bundan var. Şu bilgisayardan. Ha iyi. Sonra şu... Aa şuradan da var acaba. Benim aldıklarım al. <gasps> Bu, bu, bu çanta çok güzel. Aa bekle, bu çantadan bende vardı. Bir dakika, kafam çok karıştı. Bu mağaza buraya kadar mı? Sanırım buraya zaten yeni açılmış. Evet burası bomboş mesela. Evet burası yeni açıldığı için bu kadar ama bence bayağı bir şey aldık yani. Evet evet kanka yani bayağı bir şey aldık. Aynen. E, video biraz kısa oldu. O zaman kafeye gidelim. Evet gidelim gidelim kanka. O zaman bunları biz ödeyelim. Evet ayrı ayrı mı ödenecekti? Ayrı ayrı mı kanka? Ayrı ayrı olsun. Tamam ikimiz de kendimizinkini ödeyelim. İlk sen şey yap istersen. E, tamam kanka olur. Boşaltayım mı? E, bir zahmet. Pardon. Bu arada şu kalem kutu set galiba. Evet evet set o. Tamamdır. Şöyle koyuyorum. Hanımefendi biraz yardım et. Aa, poşetinizi çıkarmadım, yardım edeceğim. Üf, ne güzel istek. Tamam peki sakin olun. Ay ne kadar çok şey almışlar. Ay, para kazanıyorsunuz. Bir susar mısınız lütfen? Bir şey demedik. Tövbe tövbe ne oluyor? Bu kadar mıydı? Evet bu kadardı. Nereye ödetiyorum? E, buraya tabii ki de. Ne kadar tuttu bu arada? Ee, toplam olarak yedi yüz doksan tuttu. Oh maşallah, çantadan ve saatten dolayı olduğunu düşünüyorum. Daha çok saatten. Saat ne kadardı ki bakmadık, bak, bakmadım ben. Saat üç yüz liraydı. Çok da bir şey neyse tamam yani. Tamam ödetiyorum. Öde-, ödetmek ödetiyorum yani ben. Evet ödetiyorum. Bu arada çantaya paket yaptılar. Evet kanka başka türlü sığmazdı çünkü. Siz de mi? Evet. Bu kasiyer sorunlu galiba. Neyse tamam ben buraya koyuyorum hepsini. Şöyle. Şey po-, e, poşet nerede? Ben size vereceğim hanımefendi. Sakin olun. Ay, tamam soru sorduk ha. Sinirlendirmeyin beni. Affedersin. Ama.
Niye güldüm bu kadar? Neyse tamam, devam edelim. Ama da sonuncusuydu. Ödemeniz kart mı nakit mi? E, kart. Tamam. E, sizin de sizinki de sekiz yüz yetmiş. Ne fark var ki aldıklarımızda? Kanka sen daha pahalı bir şey almışsın yani, bilmiyorum. E, tamam, ben de şunu ödeyeceğim. Oldu mu? Evet oldu. Tamamdır. Görüşürüz. İyi günler. Kanka bu müş bu aman nasıl diyeyim yani, bu kimdi? Ne kadar saçmaydı yani. Çok saçma bir şey geçirdik ama olsun. Nereye oturalım kanka? Ee, şu ortaya oturalım. Ya da şu köşeye oturalım. Tamam. Ee, buraya kimse bakıyor mu? Gelirler biraz herhalde. Zaten bizim de acelemiz var mı? Yok. E, tamam o zaman. Ha öyle mi olmuş? Cidden ya, ben de o anda şaşırdım. Sanki onu bir yerden tanıyorum. Bir dakika ya, biz nereye gidiyoruz? Kahve içmeyecek miydik? Evet. E, nereye gidiyoruz? E, ne bileyim ben. Hmm, tanıdık geliyor. Kanka sanki sen o kızı tanıyordun orada oturan. Evet bana tanıdık geldi, neyse. Merhaba, siparişiniz var mıydı? Ee, evet ben şuradaki çikolatalı top şeyden istiyorum. Ben de aynısını yeşilden. Tamamdır. Buyurun. Teşekkürler. Teşekkürler. Siparişiniz var mıydı? Evet. <laughs> Niye o kadar sevindim? <laughs> Bilmem. Neyse tamam. Ee, ben kahve alacağım sütlü. Ben de normal. Pekala. Bir kahve ve bir de sütlü. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Ödeme nereden olacak? Kasa, yani ben size getirebilirim hesap, aman, hesap makinesinin post cihazına. Tamam, iyi olur. Teşekkürler. Ödemeniz kart mı olacak, nakit mi? E kart. Ben ödüyorum. Hayır kanka, ben ödeyeceğim. Kanka hayır ya. Bir kere bir ikimiz kahve içmeye gelmişiz ya. Ben ödeyeceğim. Bir sonraki ödersin. Kanka öyle diyorsun, sonra tekrar sen ödüyorsun. İzin vermiyorum. Hayır. Ödedim de çok geç. Ya. Neyse tamam kanka, teşekkür ederim. Şu çiçeği alabilir miyiz şuradan? <laughs> Tamamdır.
E kanka ne haber? İyi. Kanka hala şu çok şu, şuradaki çocuk çok tanıdık geliyor. Evet kanka, sanki sen onunla bir yere konuşuyordun. Ya ondan değil de sanki bir yerde gördüm, okulda falan mı acaba, neyse. E kanka nasıl gidiyor hayat? Ya şu hala gözüm şey yani böyle gözüm kesiyor ama bilmiyorum. Sanırım okuldan. Kanka senin hakkında konuşuyorlar. Ne? Evet sen, o da aynı şeyi düşünüyor galiba. Ne? Neyse şu kahvelerimizi içelim de gidelim. Ay çok çok merak ettim ya. Bir soracağım. Merhaba. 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 Ee, şey soracaktım da. Senle bir yerde tanışıyor olabilir miyiz? Ee, olabilir. Çünkü çok tanıyormuşum gibi seni. Ay kanka işleri çok batırdım ya. Ee, evet olabilir. Yani evet bana da biraz tanıdık geldin. Evet. E, tam ismin neydi? Nyla. Senin ismin ne? J J. Bir dakika. J J? Nyla? Ne? Ne oluyor ya? Ne oluyor? <gasps> Seni ilkokuldan beri görmüyorum. Ben de neden, neden tanıdık geliyorsun dedim ben de. Ee, ne? Ne oluyor ya? Aa merhaba. Merhaba. E, nasıl gidiyor? İyi, senden? Ben de iyi. Ne yapıyorsun görüşmeyeli? İyi vallahi yani. Hayat gidiyor. Geçiyor yani. Ee, evet. Bu arada, e, evet. Bu arada seni geçenlerde galiba gene görmüştüm. Yani biraz eski lisede falan. Oha çüş eskiye gel. <laughs> Ee, hangi üniversitede başlayacaksın? Biz de alışveriş yaptık. Ha ben Oxford. Evet öyle okunuyor galiba. Ne? Ne oldu ki? Ben de <gasps> ilkokul... Dur ne? Cidden mi? Evet. Aa iyi tamam. Hadi görüşürüz o zaman. Aha, evet. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Kanka o kimdi? Kanka ne oldu? E, şey ilkokuldan, e, ilkokuldan beri arkadaş oldum. Biri. Evet. Peki benim niye bundan haberim yok? Olabilir. Evet. Çünkü bayağı eski unutmuştum yani. E, bayağı hatırladım ama yani kanka. Ya hafızam iyidir. O kimdi? İlkokuldan arkadaşım. Çok uzatmasak mı? Tamam kanka uzatmayayım. Neyse tamam. E, o zaman Shine'lerim videomuz buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, eğer okul vlog gelsin istiyorsanız abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.